Selamünaleyküm.
Selam aleyküm.
Salam alaikum salam.
Selam aleyküm selam.
Türk müyüz?
Nai.
Evet, Turkey.
Türkiye.
Abi ya- yara kafası.
Ana, ananın amı orospu çocuğu.
Yara kafası abi.
Niye küfür ediyorsun?
Tamam tamam.
Ne tamam amına koyayım.
Ne oluyor ya? Tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Easy easy, tamam tamam. Hello my friend. Ah, vur bana.
Abi.
Yavrum. Yalan.
Seviyorum abi.
Türk müsün lan sen amanın lan.
Seviyorum.
Ben de seviyorum.
Tamam tamam.
Tamam lan tamam.
Tamam.
Kaç kaç numara? One more. One more mıydı neydi bu amına koyayım?
Tamam.
Number four. Number four.
Tamam tamam.
Or. Or kaçı da amına koyayım. Yat yere bir yat.
Four. <laughs> Four.
Yat yere yere yat.
Tamam tamam.
Gılık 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 gılık.
Tamam abi.
Gılık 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 gılık.
Evet, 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 evet. Tamam abi tamam.
Bılık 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 gılık gılık gılık.
Seviyorum abi.
Mamă, te mâncăm în curs să vorbești turcă cu ăsta.
Enemy vehicle is nearly done for.
Yat yere yat. Yat.
Yala yala yala
Yat yere yat.
Haide.
habibi.
Yat.
Yala.
Yat amına koyduğum yat. Yat. Oğlum yatın neydi anlamı ya? Yat yere yat yere yat.
Yara kafası. Yara kafası.
Yere yat aparlı.
Yara kafası.
Yarramın kafası öyle değil. Yarak kafası değil o.
Number four.
Yarak.
Number four, you, you speak English, man?
Yarak. Valla.
Yok yok nine nine.
Yarak.
Domal domal.
Nine.
Yok.
Domal lan.
Yok.
Nine get out shut.
Üç. Çözüm çözüm. Çözüm. Çok güzel.
Lan ne diyorsun amına koyayım anlamıyorum ya.
Hai de pula mea.
Chat çevirin amına koyayım. Yok İngilizce ya. Burası yarak gibi yarak yarak.
Aolo, mult mai vorbești, futu-te în limbă.
Ha, oh yes come on baby. Şura benim.
Come on, baby.
Enemy is near.
İneni sikerim. Kimi sikeceğim ben? Hepiniz sikeceğim elle ya. Oğlum Türk müsünüz amına koyayım? Gülüyorlar lan, anlıyorlar bunlar beni ya.
Amana coi.
Amına koyayım, cebine koyayım, oraya koyayım, buraya koyayım.
Supply box here.
Nerelisin?
Bak.
Jala căruță.
Abi. Abi.
Ne isteyen? Yarak mı isteyen? Kurban oldum.
Abi. Seviyorum.
Tafa.
Biri de abi seviyorsun diye bunlar ipne sikiyerler.
Ya, ya, yara kafası, yara karak.
Anan da öyle diyor da bir kalıp sabuna gitti pezevenk.
Tamam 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 tamam.
Şş. Ha. Lan. What is your name?
My name.
Ha? What is this? O ne amına koyayım?
What is this?
Ha.
My name is My name is
Şş. My name is al ağzına. Şş.
My name is um, Salam uh, Salman Khan.
Şş. My name is al ağzına. Benim adım.
Yara kafası.
Ah. Oğlum al ağzına, al ağzına. Orospu çocuğu.
Olur olur olur. Tamam tamam.
<laughs> Anan göt arası kirat giyiyor biliyor musun?
Tamam.
Ha tamam. <laughs> Göt arası kirat giyiyormuş ya. Erkek ya.
B B B B mesaj birinci. Turk B.
Ya siken bir bok anlaşılmıyor amına koyayım.
Man, you speak so much, man.
Yok ben de İngilizce amına koyayım.
Te-ai certat cu nevastă ta acasă.
Yes.
Kakası makası geçiresi o.
Ne diyor bu?
Ne istiyorsun at organı?
Abi.
A patruzeci și șapte aici.